Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyorum. Çok eğlenceli oynayacağım. Ayakkabıları gösterelim size. Ayakkabıları bu tarz. Bu tarz da çok zor değil mi?
Evet. Kimin ayakkabıları?
Bu bebeğimin ayakkabısı.
Bebeğinin adı ne?
Arkadaşlar bak küçük bu kurutma makinesi.
Aa, Mila, bu bebeğinin evini tanıtabilir misin?
Şimdi
Evinde neler var?
evinde eşyalar var. Bunların yerini değiştirdim hem de. Hem de şey pasta da var.
Bakalım.
Size bir şey göstereyim. Masası. Masasını ben isteyeyim arkadaşlar ben böyle. Masasını burada.
Mila, buzdolabının kapağı açık kalmış sanırım.
Onu kapatın arkadaşlar. Arkadaşlar buradan biz yemek veriyoruz. Aa, çok çok güzel.
Mila, ayakkabılarını giydirmek ister misin? Çıplak ayakla gezmesin.
Ya.
İşte ayakları acıyabilir.
Ya. Ama bu çok küçük bak.
Evet. Ama tam ona göre. Ne yemek yapacaksın bebeğine?
Pasta. Dolapta pasta var. Arkadaşlar. Size gördürelim, yakınını astıracağım ben size. Astıracağım birazdan pasta. Arkadaşlar buzdolabına eridim. Ama çok soğukmuş ya.
Hmm, ocakta sıcak mı?
Ocak da sıcak. Arkadaşlar dur. Şey. Arkadaşlar bu durmuyor. Arkadaşlar pastayı yakanlaştırayım burada.
Bir de mutfağında hangi eşyalar var? Bize göstermek ister misin?
Hı hı. Bu var. Ekmek bu. Ekmeği buzdolabının içine yerleştirdim.
Başka hangi malzemeler var?
Bunu arkadaşlar sandalyeleri buraya koy.
Ama mutfağın önünde daha güzel olmaz mı masa? Bence yerini değiştirmelisin.
Burada. Arkadaşlar mükemmel oldu böyle bakın.
Bakalım.
İşte.
Siz beğendiniz mi?
Evet. Arkadaşlar bu da var.
O ne?
Böyle saç yapıyor.
Üst katta neler var yatak odasında?
Size göstereceğim.
Yatak odasında neler var?
Bunlar var, yerlerini değiştirdim. Böyle şeyleri var. Burada saati var.
Hmm, başka?
Bir de burada şey de var. Burada yatak üstünde arkadaş.
O ne Mila aynalı olan?
Ayna var.
Makyaj masası.
Evet. Arkadaşlar şimdi yemek yapıyor. O dolapta mısır vardı. Mısırı ararım. Mısır. Mısırımız nerede arkadaşlar? Aa, mısırımız şurada. Mısırımızı ararım. Arkadaşlar mısırın içine bakın. Mısır. Ama gerçek mısır yok. Şaka mısır var.
<laughs> Şaka mısır. Evet, çünkü sen daha küçüksün. Gerçek yemek yapamazsın, değil mi?
Evet, annem yapabilir ve babam. <laughs>
Evet.
Babaanne. <laughs>
Mila, evinde hangi renkler var?
Pembe ve beyaz. Kapısı da böyle açılıyor, böyle gidiyor.
Başka? Musluğu var mı mutfakta?
Evet bak burada.
Bakayım.
İçinde bak böyle.
Aa evet, bulaşık makinesi de var.
Evet.
E, bu evde her şey var. Sen niye yaşamıyorsun bu evde?
Bu yaşıyor. Bu bebek.
O kim?
Size yaklaştıracağım.
Onun adını ben biliyorum. Lola.
Laura. Bunun adı Laura değil.
Ne o zaman?
Elsa.
Tamam, sen hangi ismi koyduysan o olsun ismi.
Arkadaşlar keşke bu kanlı konuşsaydı.
Konuşturabilirsin.
Aa, bu ne? Aa, çok karnım ağrıyor. Doktora gitmem lazım. Aa. Yemek yapayım, pastam var. Pastayı al. Pasta. Pastayı dilim dilim kesecek. Dilim dilim pastayı buraya koysun anne. Hayır, bunun doğum günü anne.
Arkadaşlar, Mila'nın bebeğinin evini sevdiniz mi?
Evet.
Sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Arkadaşlar çok çok var. Daha yeni başladık değil mi?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Sen de bir şey söylemek ister misin Mila?
Evet arkadaşlar.
Hadi söyleyebilirsin.
Arkadaşlar siz çok güzel bir ailesiniz.
Başka?
Ve siz çok güzelsiniz.
Herkese güle güle.